Arkadaşlar merhaba, djStore İzmir'den ben Hıdır AKYÜZ. Bugün sizlere arşivinizi oluştururken faydalanabileceğiniz iki tane DJ sitesini örnek göstermek istiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen örneğimizde devam edelim.
Tahminen dünyada en çok tıklanan DJ sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. Buraya sadece DJ'ler değil, tabii ki herkes girip şarkı satın alabiliyor, listelere bakabiliyor. Eğer isterseniz kendi listelerinizi oluşturup yine bu sistem üzerine koyabiliyorsunuz. Ben size bugün şimdi özellikle DJ'ler şarkılarını nerelerden buluyorlar bu konu üzerinden devam edeceğim. Ve ilk baktığımız yerlerden biri burası beatport.com. Siteyi ilk açtığınızda hemen sağ tarafta Beatport'un bir ilk 10'unu görüyoruz. Şöyle biraz aşağı indiğimizde de bunun ilk 100 olarak da devam edebiliyoruz. Şöyle bir şarkının size ayrılan bölümünü dinleyebiliyorsunuz sadece arkadaşlar. Evet, bu mavi kısım kadarlık bölümünü dinleyebiliyorsunuz.
Things that shake to my head. Would you blame me if I was a freak? Come prepared for what you see.
Gibi buradan sonra ilk yüze tıklayıp genel Beatport'un tamamındaki ilk yüzü görüyorsunuz burada. Yani burada janralar ayrılmış durumda değil. Bakın karışık. Yani bir house janrasındaki parça bir numarada. Yani bu tüm janralar içerisinde en çok satılan şarkıyı görüyorsunuz burada. Bu genel liste. Şöyle 100'e kadar gidiyor. Ama tabii ki Beatport'u bu şekilde kullanmıyoruz. Yani buradan fikir almak mümkün. Sonra beğendiğiniz şarkıyı hemen satın almak da mümkün. Ancak siz de takdir edersiniz ki Beatport'u açan herkes zaten şu ilk onu, ilk yüzü görüyor. Ama ben bugün sizlere biraz daha derinlemesine, yani herkesin görmediği ya da bazı kişilerin gözünden kaçan ama yine de güzel olan şarkıları nasıl bulabileceğinizi göstermek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, janralardan bir takip edin. Bakın buradan Afro House, Bass House, Big Room vesaire gibi Beatport'ta yer alan bütün janraları görebiliyorsunuz. Öncelikle bir müzik tarzınız varsa, sevdiğiniz, hoşlandığınız bir tarz varsa, yani bu dinleyici olarak da olabilir. Örneğin Melodic House Techno. Ben kendim için çok severim ve takip ettiğim bir bölüm. Buraya gelin.
Hemen açıldı. Bu kez bakın Melodic House ve Techno kategorisinin ilk 10'u ve devamında onun ilk yüzünü görüyoruz. Yine Beatport'ta bir süre önce çıkan Hype ilk 10 diye bir seçenek daha geldi. Burayı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine Beatport'un da öne çıkarmaya çalıştığı yeni kişileri de bulacaksınız özellikle Hype'ın altında. Ve onun da yine ilk yüzüne bir göz atarsanız bu da size fayda sağlayacaktır. Sonra biraz daha aşağıya geldiğinizde sadece single gibi düşünmeyin her şeyi. Hani karışık albümler ya da albüm çıkışları gibi de düşünün. Release dediğimiz bölümde de onları göreceksiniz. Şu anda tabii sadece yine Melodic House ve Techno kategorisine bakıyoruz. Oranın release'lerini göreceksiniz. Yine onu da isterseniz ilk yüzünü takip edebilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar ana sayfada yine öne çıkarılmak istenen, desteklenen şarkıları veya albümleri görebilirsiniz. Bakın burada track, release veya chart ya da stems. Stems de arkadaşlar şarkının davul, bas, melodiler ve vokalinin ayrılmış şekilde karşımıza gelmiş hali oluyor. Yani bir nebze sanki şarkıyı oluşturan kanalların karşımıza gelmiş hali ama 4 kanal olarak veriliyor. Yani birbirine yakın kanallar birleştirilerek bize sunuluyor. Bakın burada yeni chart bölümü var. Burası oldukça önemli. Buradan çok güzel şeyler edinebilirsiniz. Beatport'un kendi koyduğu veya artık beğenileri kabul görmüş DJ'lerin koyduğu, buraya ana sayfaya kadar yükseltmeyi başardığı kendi seçimleri olan şarkılardan oluşuyor arkadaşlar. Buradan çok güzel şeyler elde edebilirsiniz. Örneğin bir tane şuradan yeni tab'de açıp bakalım. Bakın en iyi Melodic House ve Teknolar. Beatport'un kendi seçimi bu. Firmanın kendi seçimi Nisan ayı için demiş örneğin. Buradan faydalanabilirsiniz. Yani gözünüzden kaçanlar varsa buradan tekrar yakalayabilirsiniz. İşte bunu alan neyi aldı? Böyle böyle sitenin içinde dallanabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok şarkıya ulaşabilirsiniz. Hemen altında ise henüz listelere girmemiş olsa da Latest Release yani son yayınlananlar dediğimiz bölüme de göz atmayı unutmayın. Şu anda Melodic House ve Techno kategorisinde en son çıkan parçalar. Yani bu parça çıkmış, yayınlanmış ama ilk ona, ilk yüze henüz girmemiş olsa bile Beatport bu şarkıda bir gelecek görüyorsa ya da bu şarkının aslında orijinal, güzel, hoş bir şarkı olduğuna inanıyorsa o zaman onu buraya koyuyor.
Yine bu son çıkanları şöyle 4-5 tane sekmesi var. Aşağıdan devam edebilirsiniz. Arkadaşlar özellikle bu tarz siteler üzerinde gezinirken bundan sonra artık sadece artistleri, şarkıları takip etmek yerine bakın şurada label'ların, yani bu şarkıyı yayınlayan firmanın isimleri mevcut. İşte Syncopate örneğin benim takip ettiğim firmalardan bir tanesi. Anjuna Deep kesinlikle gibi. Artık bu firmaları da yavaş yavaş tanıyıp onları da takip etmeye başlarsınız. Bunun sonucunda da göreceksiniz zaten. Özellikle üst kalitedeki firmalar belli tarzlarda sadece yayın yapıyorlar. Yani bugün Syncopate'den bir parça beğendiyseniz, örneğin bir ay sonra bir daha geldiniz, bir kontrol edelim bakalım ya da bir hafta sonra Syncopate ne oldu, ne yaptı? Emin olun Syncopate'den çıkan, yeni, daha yeni çıkan şarkılar da en az dinlediğiniz bir önceki, iki önceki şarkılar kalitesinde ve yaklaşık olarak aynı kategorilerde olacak. Zaten firmaların yükselmesini sağlayan da bu. Yani DJ'ler gibi düşünün. Bir DJ örnek verelim, işte biraz ünlenmiş artık. Diyelim ki tekno çalıyor. Bu adam gittiği her yerde tekno çalıyor, değil mi? İşte örneğin burada da Anjuna Deep. Bu firma klas deep parçalar yayınlıyor sadece. Yani buradan kalkıp da böyle vokalli, işte herhangi bir radyo istasyonunda çalacak bir parça duyamazsınız. Hiç boşuna aramayın yani öyle bir şeyi. Birkaç şarkısını dinledikten sonra zaten firmanın tarzını anlarsınız ve o tarz şarkılara ihtiyacınız olduğu zaman hemen bu firmanın kapısını çalarsınız. Burası Latest Release, yani son çıkanlar bölümü. Ondan sonra Hype'ı size biraz önce anlatmıştım. Hype Picks. Benim de bir parçam çok kısa süre önce buraya girmişti. Bu arada bakın şimdi tesadüfen buraya girdik. Mirror Walk, Türkiye'den bir label. Barış Göğüs arkadaşımızın label'ı. DJ Sergi'yi konuk etmiştim hatırlarsanız yayında. Onun kardeşi Barış'ın da ortağı olduğu bir label ve sürekli olarak Barış da buraya Hype bölümüne özellikle şarkı sokmayı başarıyor. Benim de 2-3 hafta önce yaklaşık Frankfurt'tan Sun Explosion Records'tan yayınlanan bir tane parçam yine Hype Picks'te bir haftadan fazla kalmıştı. İşte buralar keşfetme yerleri arkadaşlar. Sadece ilk 10'u ilk 100'e bakarsanız zaten orayı herkes görüyor. Ama bunun daha derinine de dalacağız tabii ki. Şimdi yavaş yavaş.
Bir de Mirror Walk'a bizimkilere bakalım ne yapmışlar. Evet, işte söz ettiğim şey bu. Mesela gidin 2 hafta sonra Mirror Walk'a bir daha bakın. Şuradan hemen search bölümüne gelin. Mirror Walk diye yazın ve onlardan çıkmış parçaları bir inceleyin. Yine bu soundlarda parçalar göreceksiniz arkadaşlar. Yani öyle büyük bir sürprizle karşılaşma olasılığınız yok denecek kadar az. Evet. Hype Picks'ler, Staff Picks'ler, buraları hepsini takip edebilirsiniz. Şimdi biz ne yaptık? Bakın, ana kategoriden çıktık. Melodic House, Techno kategorisine gittik. Onun şöyle bir ilk onuna, Hype ilk onuna, Top 10 release'ine baktık ilk onuna release olarak. Ondan sonra geldik. Chartlara baktık. Hem Beatport'un kendi seçmeleri hem de güvenilen DJ'lerin artık dediğim gibi beğenisi kabul görmüş DJ'lerin chartlarına. Ondan sonra son çıkanlara baktık. Bunları sonuna kadar mutlaka takip edin arkadaşlar ve yanılmıyorsam haftalık değişiyor burası. Her hafta burayı kontrol etmenizde fayda var. Hype Picks'lere gittik, Staff Picks'lere gittik. Bakın şu anda bile Melodic House Techno kategorisi altında bir sürü farklı şey gördük. Şöyle genre'lara bir daha gidelim. Örneğin Minimal Deep Tech. Bu da oldukça ilgi gören bir genre. Bakın hiçbir şey değişmiyor. Standartlar hep aynı. Chartlar, Release, Hype Picks, Staff Picks, standart. Ve burada da yine Hype ilk 10 ve Beatport genelinde Minimal Deep Tech ilk 10. Şimdi arkadaşlar buraya kadar yine hani biraz araştırma yapan herkes görür değil mi? Yani ana sayfasında veya en fazla ne yaptık? Genre'nın altından yönlendik. Ama ben kendimden sadece size örnek vermek istiyorum. Bu kısımda belki yeni DJ'liğe başlamış arkadaşların da işine yarayabilir vereceğim bilgi. Şimdi ben arkadaşlar ilk önce şuraya Tracks'e geliyorum. Bakın bu kez burada hiçbir filtreden geçmeden tamamen ham şekilde yayınlanmış bütün parçalar karşımıza geliyor. Hangi janrayı seçtiysek, isterseniz hatta buradan hangi aralık tarihler arasında yayınlanmış, hangi BPM'lerde, özellikle hangi janrada, işte söz ettiğim şey bu. Ben yine mesela Bir de farklı bir şey, Tech House'a bakalım. Bakın Tech House'a tıkladık. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar genre'nın altına baktığınızda hepsi Tech House. Ama firmalar değişebilir, artistler değişebilir, şarkılar otomatikman değişiyor zaten. Şarkının key'leri, yayınlanma tarihi, her şey değişebilir. Ama değişmeyen şu anda tek şey ne? Ben sadece Tech House'tan yayınlanmış en son parçalara bakıyorum. Ve gelin bakalım release date, yani yayınlanma tarihi, bakın ayın 15'inde, Nisan'ın 15'inde çıkmış. Yani çok çok yeni şarkıları şu anda buldum. Dediğim gibi yine filtrelemeleri buradan takip ettiğiniz DJ ya da label'lar varsa, bakın az önce size söz ettiğim gibi hepsini buradan filtreleyebilirsiniz. Ondan sonra sort kısmından da yine buradan sıralamasını sağlayabilirsiniz dilediğiniz gibi. Ama ben genellikle illaki belli label, takip ettiğim label'lar var ama onun dışında buraya girip bazen böyle yani vaktimde olduğunda teker teker dinliyorum. Çünkü buradan arkadaşlar yeni label'lar da keşfediyorsunuz. Şöyle atlayalım biraz. Bu arada bu güncel janraların ayırt edilmesini de sağlıyor aslında. Yani şu anda dinlediklerimizin hepsi tech house olduğu için kafanızda da yani bir şarkı dinlediğinizde aa bak bu minimal tekno, bu tech house diyebileceğiniz bir kendi filtrenizi de oluşturmuş olursunuz. Ancak şöyle buna çok çok da fazla takılmayın. Onu da bir dipnot olarak vereyim. Çünkü bazen şunu da çok görüyorum özellikle. Örneğin şimdi bir dahaki göstereceğim bir sitemiz var. Traxsource, o da dünyanın en prestijli sitelerinden bir tanesi. Çalışma mantığı birazcık daha farklı Beatport'a göre. Örneğin burada bulduğumuz Tech House kategorisi altında bulduğumuz bir şarkıyı gidip Traxsource'da baktığımızda House kategorisinde veya Techno kategorisinde görebiliyoruz. Bu tür şeyler olabiliyor. Yani illa burada bu Tech House'a kondu diye ötekinde de Tech House'da olacak diye bir kesin kural yok. Bunların da artık sitelerde karar veren kişiler hani gelen şarkının hangi genre altında yer alacağını kararını veren kişiler bunu da böyle yapıp onu da öyle yapabiliyor. Firmadan firmaya biraz farklar olabiliyor. Arkadaşlar Beatport üzerinde tabii ki çok daha fazla şey var. Ben size buradan bir kapı açıyorum. Bakın yani yüz binlerce, belki fazla milyonlarca şarkı vardır içerisinde. Dolayısıyla güzel araştırıp dinleyip buradan kendinize has parçalar bulabilirsiniz. Evet, hemen gidelim Traxsource.
Açılıyor. Bu sitelerin açılması biraz zaman alabiliyor çünkü çok büyük bir arşiv barındırıyorlar arkadaşlar. Tahminimce ondan biraz ekrana gelmesi farklı olabiliyor. Bakın şimdi Traxsource, arkadaşlar burada ilginç bir durum var. Şimdi Beatport'ta her şarkı ilk bir, yani genelinden bahsediyorum Beatport'un. Yani şu an gördüğümüz Traxsource'un ana sayfası gibi az önce gördüğümüz Beatport'u düşünün, ana sayfasını. Her şarkı ilk 1, 10, 100 bunları görebiliyor. Yani her tarzdan şarkılar, öyle diyelim. Fakat Traxsource kendini house müziğe adamış bir site. Çok büyük bir platform ve gerçekten prestij olarak çok yüksek. Yani ben buradan inanılmaz şarkılar bulup çalıyorum. Ama site özellikle hani demin demiştik ya, label'lar, yani şarkıyı bizlere sunan firmalar belli kategoriler altında, hani işte Mirror Walk ne yapıyor? Melodic House Techno kategorisinde yayın yapmaya çalışıyor ve hep ona yakın şeyler yayınlıyor. Ama burada Beatport'ta giren arayan insanlar da öyle zaten. House müzik istiyorsan hemen, affedersiniz, Traxsource'te House müzik istiyorsanız hemen Traxsource'e gidersiniz. Çünkü House'un cenneti burasıdır.
You can't hide. You can't hide. Look in the mirror. There you are. Walking down the street, well, looking.
Arkadaşlar bakın, bambaşka bir platform. Ve bir numaradaki şarkıya bakar mısınız? Soul Funk Disco kategori. Buyurun birkaç tane inceleyelim. Bakın burada daha disco, house vari parçaları rahatlıkla bulabiliyoruz. Bakın Deep House 3 numarada.
I'm not talking about the material things, I'm talking about the years that we've given to each other.
Bu da Z Records kesinlikle takip edilmesi gereken firmalardan bir tanesi. Joy Negro sahibi.
The laugh.
Bakın House. Ve iki site arasındaki şarkıların farklarına da bakar mısınız? Yani bambaşka iki dünyadayız şu an. Az önceki de ilk 10'du. Beatport. Beatport tam bir DJ sitesi. Ama biraz daha Avrupa'ya yakın. Traxsource ise tam Amerika'dır arkadaşlar. Yani temsil ettiği şarkılar, öne çıkardığı şarkılar açısından. Öne çıkardığı derken bu zaman içinde de oluşmuş bir şey. Yani ben aynı şu an dinlediğimiz gibi bir şarkı aradığım zaman önce Traxsource'e gelip bakıyorum. Çünkü biliyorum ki burada şöyle bir ilk yüze baktığımda şunun gibi en az 30 tane şarkı bulacağım.
I'm not talking about the material things, I'm talking about the years that we've
İçlerinden de birkaç tanesini seçeceğim.
What my eyes could see. No
Bakın
No, 10 years strong.
Evet, şimdi de Traxsource'un vitrinindeyiz gördüğünüz gibi. Tabii ki diyeceksiniz, buraya giren herkes görüyor. Evet, doğru. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu da aslında çok farklı değil geri kalanı. Hype Chart bölümü, Traxsource'un hazırladığı. Yine burada DJ Meme'nin hazırladığı, bakın bir live bölümünü koymuş. Ondan sonra yenileri burada yine ana ekranda görüyorsunuz. Buradan çok çok süper parçalar çıkardım, emin olabilirsiniz. Bu kez altta yine DJ'lerin kendilerince hazırladıkları ilk 10. Mesela Josh Wink dünyanın en saygı duyulan DJ'lerinden bir tanesidir. Green Velvet aynı şekilde. Joey Negro zaten az önce söyledim. Tamamı buradakilerin. Bakın Louis Vega. Yani müthiş insanları burada görüyorsunuz. Bir anda hemen ana sayfada ulaşabileceğiniz en tepedeki kişileri bir anda görüyorsunuz. Ondan sonra burada da janralardan gidelim. Bakın. Örneğin diğer tarafta kıyasladığımız bir janrayı burada da bakalım nasıl. Ha bu arada arkadaşlar Traxsource'de, Beatport'ta tamamında aynı firmalar yok. Birçoğu var ama bazen bir firmayı sadece Traxsource'te görebilirsiniz ya da sadece Beatport'ta görebilirsiniz. Bu da bilginiz olsun. Bakın janralardan Minimal Deep Tech'e gittik. Bu kez onun ilk yüzünü gördük. Tabii artık bakın yani öylesine tıkladım ve Dennis Cruz geldi. Burada yukarıdan isterseniz şarkının içinde de gezinebilirsiniz. Aynı zamanda hem Beatport'ta hem Traxsource'te bakın şarkının anahtar notası, BPM'i, yer aldığı kategori, yayınlanma tarihi gibi birçok bilgi önünüzde. Bunları da değerlendirirsiniz. Yine aynı şekilde Minimal Deep Tech'te DJ'lerin ilk onları. Ve bakın arkadaşlar yine dallanmamız gereken yer. Tabii takip ettiğiniz DJ'leri de mutlaka buradan da takip edin. Gerçekten en beğendikleri şarkılarını buraya koyuyorlar. Ve geldik bu kategoride tüm yayınlananlar. İşte esasen sizi diğerlerinden ayıracak kısım burası arkadaşlar. Yani şarkıyı ilk onda, ilk yüzde görmek herkesin çok kolayca ulaşabileceği ve fazla da mesai gerektirmeyen bir bölüm. Ama bakın burada yani 1500 sayfalık bir arşiv var. Her sayfasında şu kadar şarkı olmak üzere. İşte arkadaşlar mesele burada başlar. Gelip bunları tek tek albüm, single neyse tek tek dinleyip buradan ayırmak.
Yani şöyle bir durum da var tabii ki. Çok yeni label'lar sadece şarkı yayınlamış olmak için de yayınladıkları şarkılar var. Yani dinlediğinizde buradaki all release, yani tüm yayınlananlar bölümlerine baktığınızda tüm siteler için geçerli. Aa, bu neymiş yani, hiçbir şeye benzemiyor ya da hiç hoşuma gitmedi diyebileceğiniz çok şarkıya rastlarsınız. Ama işte buradaki konu bu. Çok fazla mesai verirsiniz, içinden 3 tane şarkı çıkarırsınız ve o sizin farkınızı ortaya koyar. Bunu unutmayın. Yani sıkılmadan dinleyin kısacası. Sonra kendiniz My Traxsource deyip kendi artık burada label'larınızı, artistlerinizi vesairelerinizi çok kolay ulaşabileceğiniz bir şekilde kontrol altında tutabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki yine buradan da şarkıları satın alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi tabii ki bunlar Avrupa Amerika fiyatları. Yani orada 1.99 dolar belki çok bir şey değil ama maalesef ülkemiz için bunlar yüksek paralar yani bir şarkı için. Burada size küçük bir tüyo. Özellikle iTunes üzerinden şarkıları, burada bulduğunuz şarkıyı gidip aratın. Yani bizim ülkemiz için ben de yeri geldiğinde yapıyorum. Yani sound çok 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 önemliyse o zaman Traxsource ve Beatport'tan alın tabii. Ama hani ben şunu böyle ambiyansta ya ortalama bir yerde çalacağım diyorsanız bazı şarkıları ya da sadece hani cep telefonumdan dinleyeyim bunu, bir takipte bulunayım diyorsanız aynı kişilerin iTunes üzerinde de şarkıları satılıyor. Gidin iTunes üzerinden, biliyorsunuz ülkemizde 1 lira 49 kuruş, işte 99 kuruş gibi artık single ya da albüm oluşuna göre, şarkının içindeki parçaların adedine göre de fiyatları değişebiliyor ama bunun üstünde pek ben fiyat görmedim. Çok rahatlıkla hepimizin alabileceği fiyatlar var. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. iTunes'un kendine has bir ses sınırlama sistemi var. Yani profesyonel amaçlı kullanımda belki sizi tatmin etmeyebilir. O zaman yine dediğim gibi Traxsource, Beatport, Juno gibi üst düzey firmaları, üst düzey web sitelerini takip etmenizde fayda var. Arkadaşlar ben arşivlerimi oluştururken özellikle yani bu kategorilerde, DJ kategorilerindeki parçalarda, yani radyo parçalarından söz etmiyorum şu anda size. Bu sitelerden faydalanıyorum. Satın alma konusunda tabii ki takip ve satın alma konusunda. Umarım sizin de buradan, yani illa satın alın diye söylemiyorum, sakın bu yanlış anlaşılmasın. En azından müziği takip etmeniz için bu siteler faydalı olur. Normal piyasada çoğu yerde duymadığınız şarkıları burada gelip duyarsınız, keşfedersiniz. Bu da sizin müziğe bakışınızı geliştirir. Çok farklı şeyleri burada, tatları yakalarsınız, onları test etmiş olursunuz. Umarım DJ'lik yapan genç arkadaşlardan da bilmeyenler varsa onlar için de faydalı olmuştur.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Zor günlerden geçtiğimiz şu dönemde lütfen hep birlikte evde kalalım, müzikle ve sağlıkla kalalım. djStore İzmir'den ben Hıdır AKYÜZ.